Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu, AK Parti'nin iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları programı kapsamında Bolu'da konuştu. Gençlerin harflerle kategorize edildiğini söyleyen Kasapoğlu, yeni neslin üretmesi ve araştırması için tüm imkanları seferber edeceklerini dile getirdi.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, AK Parti'nin iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları programı dolayısıyla Bolu'ya geldi. Bakan Kasapoğlu düzenlediği basın açıklamasında gençleri istismar etmeye çalışanların karşısında kendilerini bulacağını belirtti.
Gençlik bizim en büyük gücümüz. Gençlerimiz bizim en büyük umudumuz. Gençlerin umudunu büyütmek, onların önünü açmak, onlarla birlikte bu yolu yürümek bizim siyaset tarzımız. O yüzden hiç kimse gençliği, gençleri istismar etmeye kalkmasın. Buna kalkışırlarsa her zaman bizi bulacaklardır. Ve gençlerle aramıza bugüne kadar giremedikleri gibi hiçbir şekilde de gençlerle aramıza giremeyecekler. Bunun altını çizerek ifade etmek istiyorum.
Gençlerin harflerle kategorize edildiğini kaydeden Kasapoğlu, tüm imkanları gençler için seferber edeceklerini söyledi.
Birileri gençleri harflerle kategorize etmeye çalışacaklar. Yalanlarla manipüle etmeye çalışacaklar. Onları karamsarlığa sürüklemeye çalışacaklar. Ama biz her zaman gençlerimizin yanında onlarla birlikte onların umudunu büyütmeye, onların sevincini artırmaya, onlar üretsin, onlar araştırsın, onlar merak etsin, onlar bağımsız bir şekilde düşünsün, kendini en iyi şekilde donatsın, yetiştirsin diye her türlü imkanı seferber etmeye, hiçbir şekilde, hiçbir surette geri durmadan yürümeye, onlarla beraber olmaya devam edeceğiz.